Herkese selam arkadaşlar, ben Yıldız Oyuncu. Bugün Brawl Stars'la ilgili bir video gelmeye çektim. YouTube'da her zamanki gibi dolaşan ben. Aa, bu ne olmuş? Böyle bir şeye denk geldim.
Leave me alone.
I just want to be friends.
Don't be salty.
Is this really happening?
Whatever.
You can't get away from me.
So much tryhard.
Don't run away.
I could do this if I wanted to. Don't touch the scarf.
Ow! I know you like me.
What? Don't.
Böyle kendi şeyini yapabilen kişiler denk geldi bana. İlk önce bunu araştırdım. Bu da araştırdım Google Play'de. Brawl Stars Pin Color Challenge. Ben bunu pin ayarlama yaptım. Sandım böyle bir şey buldum. Ha, bu da bulamadığımı anladım. Gittim Google amcaya sordum, ben buradan doları takip ediyorum. Bakın koç olmuş. O iyi. Brawl Stars Pin yazdım. Buna brawlstarspinmekrs yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. Önünüze açtı. Neyse, ben bir kendi karakterimi ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, burada devam etmeye karar verdim. Şu anlık neredeyse yaptım baştan sona. Sağ, evet. Önce bir küçülten, ben küçük kullanıyorum. Şöyle gözlüğüm takalı olsun. Bunu da diğer alt hesabıma aktarırım. Yok, kaş kapalı kalsın. Sakal, yüz aksı. Kapalı kalsın. Ve evet arkadaşlar, bu da sonra buradan İndire tıklıyorsun. Bunu ben bir görsele yüklediğim. Bu pinim kalsın. Bunu ben bazı videolarımda kullanabiliyorum <laughs> diye. Sonra ben bunu alalım. Benim bir de ben size göstereceğim. Leon'a yapmıştım. İlk ben bir kurcaladım bakalım oluyor mu diye.
Evet arkadaşlar, şu an ayarladık. Ayarladıktan sonra Brawl Stars'a giriyoruz. <laughs> Hep like. Aslında kafamda <laughs> toksitlik hareketi olan parmaklar aşağıya hareketini kullanmayı tercih edecektim. Neyse, vazgeçtim.
Every day I'm shuffling.
E, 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 e. Den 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 den. Burada Supercell ID'ye girdiğimizde benim modern yıldız oyuncu, yani ana hesabım olan yıldız oyuncuda bulunduğunu, Tartı yıldız oyuncuda da diğer logomun gözüktüğünü görebilirsiniz. Ben size hem de yakından da göstereyim.
Let's go get him.
Ve ikinci olarak bunun bir de görseli var. Hani buraya girdiğinizde genellikle gözüken bir tane.
Mortis, bringer of doom.
Böyle yapılıyor. Ve söyleyeyim ben. Anam, yanlış yere girdik. Ben hep benim ana hesabımda gözlük tepede dururken normal hesabım, ikinci hesabımda böyle aşağı yapmayı tercih ettim. Bunu da sizle paylaşmak benim için onur verici gibi gözüktü. İçin sizle de paylaşmak istemiştim. O yüzden paylaştım. Ya benim kafa güzel olmuş. Şunu da açalım. Güç yemeği. O kolonet. Bum bum bum. Hakikaten bunda hiçbir şey açmamış. Yani bunda hiç böyle günler falan da almadım. Böyle yapılıyor arkadaşlar. Tatil yıldız önce tekrar tıkladık bize ya.
Let's go.
En azından bir maç atayım Moha ile. Size göre Moha'nın nasıl bir karakter olduğunu. Sonra size Google'dan bir yer daha göstereceğim.
Sanitation rocks the nation.
Bu beni takip eden diğer YouTuber'lar için kastediyorum. Onların için 100 aboneye geçip beni takip eden YouTuber'lara kastediyorum bunu. Bu çok işinize yarayabilir. Ve ben de bu. Yani hiç kasmıyorum. Beyler, haberiniz olsun, ben kasmıyorum.
Did someone hit me?
O yüzden. Zing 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 zing. İlk kilo alamadık. Zing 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 zing. Bellingham. Bellingham. Bellingham, Bellingham, Bellingham.
Inside.
Öldük. Bellingham çok güzel Bellingham. Yes. Ses olmasın, ses olmasın, ses olmasın. Every day I shuffling.
Beyler bunun ulti çok işe yarar. Bakın şimdi. Nızım ulti gücün. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Derler ya. Ben birazcık bu şarkıya taktım kafayı. Cız. Zıngır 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 zıngır. Zıngır. O öldürdü öldürdü. Kes galiba. Puh sizin gibi emzik. Marks'ın emziğin ağzına olsun. Beceriksizlik. Yüz karalısınız zıngır. Ben alacağım bu turları herhalde. Benim almam kazanmam lazım. Bizimkiler çünkü bir halt becermeme üstünlüğünde 10 numara 5 yıldız hareketler yapıyor. Şöyle bir tur daha atalım. Sonra ben size göstereceğim. Muay'ı ben çok sevdim ya. Arkadaşlar ben bir de size bir şey bahsetmek istiyorum. Kulübümüz var. Kulübe gelmenizi bekliyorum. Kulübü birazdan göstereceğim. Gelirsiniz diye düşünüyorum. Herkesin girebileceği bir kupa sayısı seçtirdim ben bizimki. Abi spatula olmasın. Hayır, spatula çok eziyet. Spatula çok eziyet çek. <laughs> Abi dalın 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 dalın. Cızıngıt, ben bir tankım beyler. Tanka işlemez beyler bir kere. Hop hop. Mortis kaçsın. Öyle kaçarsın zaten. Bay bay. Dışın. Dışın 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 dış. Dışın. Dur birazcık canım olsun. Dışın. The Wastelbania. Beyler benim ölmemem lazım. Beyler. Cızım. Bu iş böyle yapılır. Bu iş ciddiyim böyle yapılır. Spatula gibi herkese ezmek zorunda kalırsam ezerim de. Hiç de korkmam bir kere. Beyler benden uzak dursunlar. Beni keserlerse her şey kazanırlar. Adamların kazanması için beni kesmeleri lazım. Oo geliyor geliyor geliyor. Kodum geliyor.
Tamam, bu kadar tur yeter. Ben sizin önünüzde birazcık Spenlerden pim çıkardım. Pimleri anlattım, pim çıkardım. Böyle bir kafa yok yani. Şimdi benim bu Brawl Stars'la ilgili şeyler çekenler için geliyor. Supercell Creators. Yani benim çok bir şey yapmama gerek yok. Benim zaten içindeyim ben. Tat yıldız oyuncu. Ey. Evet arkadaşlar, kanalım burada gözüküyor. Add the platform dersem. Burada böyle isimlerinizi falan istiyor. Hangi yerde yaptığınızı. Sevdi böyle böyle. Sonra bunlar size sorduruyor. Ardından hop böyle sonra geliyor. Bu sizin işinize alayım ben şunları. Potion. Oo, free potion. Bunları aldım. Squad Busters ile ilgili şeylerden. Benim burada çoğu şeyden önce haberim oluyor. Ne nasıl yapılıyor. Burada bana destek olabilmek için bana like atıp abone olmanız bana yetiyor. Böyle, evet, görüyorum seni. Ve en son Mortis geliyor. Burada size çekilişler yapabilmem için lazım çoğu şey. Ben bunlara sonra bakacağım ne işime yarıyor diye. Sonra burada trade bonus, trade market var. İşte buradan bahsediyorum. Ben burada böyle Brawl Stars'a tıklamak istiyorum. Ama bunlardan var. Brawl Stars'a tıklayalım. Evet, burada böyle şeyler alıp da çekiliş yapabilirim. Ama bunları yapmam için bana like atıp abone olmanız gerekiyor. Ve 1000 çoğu şeyden böyle çekiliş yapabiliyoruz. Hem de creators şeyler çok iyi abi. Bunlardan.
Bunlar işe yarıyor. Çok da iyi. Hani Onur Bilge falan böyle çekilişler yapıyor ya, buradan alıp da çekiliş yapıyor böyle, haberiniz olsun. Çekilişi buradan çekiliş şeylerini buradan alıp da veriyor. Şu an ben bunları kurcalıyorum. Merak ettim. Game Blast. Ben burada videoyu bir bitireceğim. Ben burada bir kanal, ben burayı bir inceleyeyim bakalım ne işime. Buna tıkladım diyelim. Fotoğraflar diyelim. Ya da bir galeri diyelim bakalım. Ha, tamam beyler, ben burada logoları falan inceleyebilirim. Ha, burada logoları falan inceleyelim. Var bir şey yazdım. Tamam arkadaşlar. Böyle bir şeymiş. Mesela ben buradan Squad Buster'ın şeyini tıkladığımda ne olur? Beni Squad Buster'ın o şeylerine götürür. Bunlarına. Ama ben burada bunları inceleyeceğim. İnceleyebiliyorum. Yani buradan bazı şeyler alıp seride ekleme ihtimalim var mı? Var. Ciddiyim de var. Burada Squad Buster. Oyunların çoğunda var şu an bu. Yani bu işe yarıyormuş. Kanalıma bu ne? Etiketler diyor. Daha fazla etiket. Hiç umurumda değil. Hemen geri dönelim. Burada 391 abonemiz, 98 9008 9000 demişim. 900 ya 98.800'lerde bir görüntülenme sayımız var. 291 aboneyiz. Lütfen like atıp abone olun. Şurayı 300 görmek çok istiyorum.
İkinci olarak Discord'uma gelmeyi de unutmayın. Size onu da göstereyim. Discord'da size seçenekler sunabilirim. Bu seçenek derken şu anlamdaki seçenekler değil. Pazar günleri canlı yayın açtığımı herkes biliyordur tahminen. İçin tıklayın. Ben buraya ayarlayacağım. Sunucuma gelmeyi unutmayın. Yıldız Oyuncu Kademesi'ne hoş geldiniz. Benim Discord hesabıma gelmeyi de unutmayın. Discord grubuma. O da size böyle oylamalar falan yapabilirim. Çekiliş zamanlarında böyle nelere çekiliş yapayım onlar falan size sorup da yapabiliriz. Yani Discord'a gelmenizi de beklerim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.